Günaydın arkadaşlar. Bugün Tuğba ile birlikte Tarabya'daki Big Chef'e kahvaltıya geldik. Sonrasında da Emirgan'daki laleleri görmeye gideceğiz. Bugünü size vlogluyorum. Çok güzel Tarabya, baksanıza. <laughs>
Evet bu arada.
Kalktık Big Chefs'ten ve aşırı güzeldi. Sadece çok kalabalık ve çok fazla gürültü vardı. Yani biz Tuğba'yla hiç böyle bir şey yapmamıştık bu arada. Serpmeye gelmemiştik. Evet. Ama iyi oldu. Tuğba. Tuğba aşık oldu Emirgan Korusu'na.
En sevdiğim çiçek lale çünkü.
<laughs> Bayıldık ya, böyle her çiçekte farklı bir duygu yaşıyoruz yani. Pembe püskülü olan var. Gösterdim size, mükemmel. Eve geldik. Tuğba ile birlikte Ice Americano'muzu yaptık. Sabahtan beri kahve aşeriyoruz. Sadece Big Chef'te bir Türk kahvesi içmiştik. O da azıcıktı. Kahvemizi yaptık ve Selena Özyurt'un yeni videosunu izliyoruz. Şimdi keyif yapıyoruz.